Evet arkadaşlar, beşinci soruya baktığımızda niceliklerinden hangileri eşittir? Büyüklüklerinden hangileri eşittir iki cisim için? Yazalım. Şimdi arkadaşlar açısal hıza baktığımızda W eşittir iki pi, iki pi f ya da iki pi bölü periyot T. Şimdi baktığımızda arkadaşlar ikisinin de periyotu aynı olacak. Dönüyorlar. Bundan dolayı bizim açısal hızımız aynıdır. Çizgisel hıza baktığımızda ise arkadaşlar çizgisel hızımız aynı değildir. Sebebini de hemen söyleyelim. Arkadaşlar çizgisel hızımızdaki V eşittir iki pi çarpı R bölü T. Evet, iki pi ve T aynıdır ancak baktığımızda R aynı olmadığından dolayı çizgisel hızımız aynı değildir. Üçüncü yargıya baktığımızda merkezcil kuvvet dönen bir cisimde, yani bir noktada dönülüyorsa burada biliyoruz ki her noktada F olarak içeriye dahil olmaktadır. Bundan dolayı ikisine de uygulanan merkezcil kuvvet aynı olacaktır. Burada cevabımızın bir ve üç Edirne olduğunu söyleyebiliriz.